Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Masal masal maniki. Kuyruğu var 12. Kuyruğunda beni var, kulağında çanı var. Masal masal matatar, dil okur damak tadar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir keçi varmış. Keçinin 3 de yavrusu varmış. Yavrularından birinin adı Şengülüm, diğerinin adı Mengülüm, en küçük olanın adı da Şüngülüm'müş. Anne keçi her gün ormana gider, otlar, yavrularına memelerinde süt, ağzında su, boynuzunda ot getirirmiş. Bir onların ormandan geldikten sonra da şöyle bir söz söylermiş. Şengülüm, mengülüm, şüngülüm, açın kapıyı gireyim. Size ağzımda su, boynuzumda ot, memelerimde süt getirdim dermiş. Şengülüm, mengülüm ve şüngülüm de kapıyı sevinçle açarmış. Anne keçi o gün Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm'ü tembihlemiş. Bir gün buraya kurt gelebilir. Kurt sizi yemek isteyebilir. Benim bu söylediğim sözleri söylemeyen kimseye kapıyı açmayacaksınız demiş. Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm de tamam anneciğim demiş. Bir gün kurt ağacın arkasına saklanmış. Anne kedi kapıdan çıkıp giderken ormana, kurt da hemen gelmiş kapının önüne. Tabii anne keçinin dediği sözleri de bilmediği için şöyle bir söz söylemiş. Açın kapıyı, ormandan geliyorum demiş. Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm bunun kurt olduğunu anlamış. Hemen bir köşeye saklanmış. Kurt ne kadar yalvarıp ne kadar dirense de kapıyı açmamışlar. Tam kapıyı kırmaya cesaretlenip arkasına geliyormuş ki anne keçi geliyor ve hemen ağacın arkasına saklanmış ve anne keçinin sözlerini dinlemeye başlamış. Anne keçi kapıyı tıklatıp sormuş. Şengülüm, mengülüm, şüngülüm, açın kapıyı gireyim. Size ağzımda su, boynuzumda ot, memelerimde süt getirdim demiş. Şengülüm, mengülüm ve şüngülüm hemen kapıyı açmış. Çok sevinmiş. Annesine anlatmış. Biri geldi, senin söylediğin sözleri söylemedi. Biz de kapıyı açmadık demiş.
Anne keçi onun kurt olduğunu anlamış. Anne keçi ertesi gün ormana tekrar gittiğinde kurt bu sözleri duymuş ve hemen kapının önüne dayanmış. Anne keçinin dediği sözleri söylemiş. Şengülüm, mengülüm, şüngülüm, açın kapıyı gireyim. Size ağzımda su, boynuzumda ot, memelerimde süt getirdim demiş. Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm de onu annesi zannedip hemen kapıyı açmış. Karşılarında kurdu görünce Mengülüm'ü kurt yakalamış. Şengülümle Şüngülüm de saklanmış. Mengülüm'ü kurt kaçırıp gitmiş. Anne keçi eve geldiğinde kapıyı tıklatmış. Ama kimse bir cevap vermiyor. Kimse bir cevap vermiyor. O kadar tıklatmış ama kimse cevap vermiyor. Tam kapıyı kıramaya çalışacakmış ki yavru keçiler annesinin geldiğini anlamış. Sonra kapımızı çalan kimdir demiş. Anne keçi de şengülüm mengülüm şüngülüm, açın kapıyı gireyim. Ağzımda su, boynuzumda ot, memelerimde süt getirdim demiş. Sonra yavrular açmış kapıyı. Şüngülüm ve diğeri Şengülüm görmüş ama Mengülüm'ü görememiş. Anne keçi çok üzülmüş. Mengülüm nerede diye sormuş. Şüngülüm ve Şengülüm hemen kurdun geldiğini anlatmış ve olanları söylemiş. Sonra anne keçi tavşanın yanına gitmiş kurdu aramak için. Tavşanın damının üstüne çıkıp patır kütür vurmaya başlamış. Tavşan dışarı çıkıp sormuş. Kim damımın üstünde patır kütür vuruyor demiş. Sonra anne keçi sormuş ona. Yavrumu sen mi kaçırdın demiş. Tavşan, hayır ben kaçırmadım, tilkiye sor demiş. Tilkinin de yanına gitmiş, damına çıkıp yine vurmaya başlamış ayağıyla. Sonra tilki de yine sormuş ona. Niye damımın üstünde patır kütür vuruyorsun demiş. Anne keçi sormuş ona. Yavrumu sen mi kaçırdın demiş. Tilki de demiş ki ben kaçırmadım, kurda sor demiş.
Sonra anne keçi demircinin yanına gitmiş. Demirciye söylemiş. Boynuzlarımı sipsivri yap, kılıç gibi olsun. Uçları da bir şiş gibi olsun demiş. Sana bir kova süt, bir kova kaymak vereceğim demiş. Demirci anne keçinin dediklerini yapmış ve anne keçi de ona bir kova sütle bir kova kaymağı vermiş. Kurdun yanına gitmiş. Kurdun damının üstüne çıkıp güm güm vurmuş. Tavandan topraklar da kurdun yemeğine düşmüş. Kurt demiş ki, kim damımın üstünde? Damım direğim üstünde. Aşımı şor eyledi, gözümü kör eyledi demiş. Sonra anne keçi de ona cevap vermiş. Demiş ki, benim benim keçi demiş. Gel de savaşalım demiş. Kurt da gülerek, ben de seni bekliyordum. Gel de savaşalım demiş. Kurt da dışarı çıkmış. Anne keçi boynuzuyla kurdun karnına öyle bir vurmuş ki kurt ne olduğunu şaşırmış. Yerde uğulamaya başlamış. Ah karnım demiş. Sonra anne keçi de mengülümü almasaydın ah karnım demeseydin demiş. Kurda ceza olarak da boynuna bir çan takmış. Ve mengülümün gözlerinden yanaklarından öpüp evine götürmüş. Artık kurt korkusu olmadan mutlu mesut yaşıyorlarmış.